Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şimdi Smart G'nin 4 Haziran 2024 yani Salı günü için, yarın için veri analizini kanala yükledim. İzlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Ve GESAN'la karşılaştırmasını grafik üzerinde yapacağım dedim. Şimdi GESAN'la niye karşılaştırıyorum? Arkadaşlar benim şekil benzerlikleriyle biliyorsunuz herhangi bir şeyim yok. Bakın şöyle. Aylık grafikteyiz bu arada. Şekil benzerlikleriyle ben ilgilenmiyorum. Ben indikatörlerin konumlarının benzerlikleriyle ilgileniyorum arkadaşlar. Şimdi bakın GESAN'da HMA 20, EMA 22, EMA 5 ve şu çizmiş olduğum 3 aylıkta çizmiş olduğum destek ve direnç bölgeleri. Smart'a geçelim. Bakın HMA 20'nin durumu, EMA 5'in durumu, EMA 22'nin durumu. Şimdi GESAN'ı öncü olarak düşünüyorum hep. Onu dün söylemiştim. Bakın GESAN, bakın aylık olarak EMA 22'ye bugün temas etti. Esasında geçen ayın kapanışı da temas etmişti. Bakayım etmiş mi? 59.77, kapanış 60.10, düşük 58.70 etmişti. Bugün bu ayın açılışıyla beraber de bakın 59.30, EMA 22'miz 59.77 oldu aylık. Kapanış 59.75. Bakın EMA 22'nin bir tık altında GESAN'ın kapanışı. Şimdi Smart G'de beklemiş olduğum sert iğneyi GESAN'da da bekleyebilirim. Ama GESAN, bakın şu an lütfen indikatörleri özellikle şekli değil de indikatörler ve fiyatın şu anki konumunu hafızanızda tutun. Smart G'ye geldiğimizde bakın Smart G bir tık geride. Yani daha EMA 22'ye 45.68'e 45.69'a değmemiş durumda aylık olarak. GESAN biraz öncü gibi duruyor indikatörler açısından. Ne demiştik? Şu HMA 20'nin EMA 5 ile HMA 20'nin EMA 5 ile kesişimini takip etmemiz lazım demiştik Smart'ta. Bakın GESAN'a dönelim. Bakın artık neredeyse temas gerçekleşmek üzere. Şimdi bu ay biraz sıkıntılı bir ay. Bayram tatili giriyor araya. İşte kaç gün? Yanlışım yoksa 14-15'inden herhalde birleştirecek mi çok emin değilim şu anda. Ama bu ayın bir haftası yok. Yok faiz kararı o bu derken herhalde en az minimum bir 10 günü 12 günü falan yok gibi duruyor. Biraz da tahta değişimleri var. Yani Smart G ile ilgili olacakları belki GESAN'da şans deneyerek GESAN'ı kendi örnek alarak atıyorum. Yani atıyorum ben bunu yani atıyorum. Takip lotuyla böyle yani hani Smart G'ye şey yapılabilir. Öngörüde bulunabilir. Smart G'nin şu 45.68 45.69 seviyelerine değmesi aylık olarak. İşte bu ay o dengelenmeyi yapması, GESAN ne yapacaksa aynısını hemen hemen yapması. Çünkü bunu şunun için yapıyorum. İşte GESAN'la birlikte hareket ediyor terim şeyleri, konuşmaları hep vardı Smart G ile ilgili şeylerde, sohbetlerde. Ama bunu indikatörlerle görmek gerekiyordu. Şuralarda onları çok göremiyorduk. Yalnızca bir tane indikatör vardı çünkü. Artık 3 tane indikatörümüz de bakın aylık bazda HMA 20, EMA 5, EMA 22 gerçekleşmiş durumda. Bir de Çande ile bakalım.
İndikatörler aynı şeyleri anlatıyor diyoruz. Doğru mu? Buradan da bir örneklemeye çalışalım. Chande'de durumlarını hem GESAN'ın hem Smart G'nin. Şimdi bakın Smart G'de Chande şu anda 40 60'ta mı? 40-60'ta. EMA 22'nin biraz altında. Aylıktayız hala. Şu bizim 3 aylık desteğimizin biraz altında. Dönelim GESAN'a. GESAN ne yapmış? Bakın GESAN'da kendisini 3 aylığın üzerine atmış. Şu desteğin üzerine atmış. Chande'nin altında şu anda. Ama demek ki Smart G yani buradan yola çıkarak hani bu ay ciddi bir konsolidasyon diyelim, dengelenme olup sanki önümüzdeki ay hareketine daha net başlarmış gibi duruyor. Ama Smart G sert hareketleri seven bir hisse. Belki de burada hemen şeyi Chande'yi yukarıya bu ay içerisinde kırabilir. Ay daha yeni başladı. Yani şuralara bir yere gelirse Chande'nin mavisi, şu 47.50'den bahsediyorum. 47.50 civarlarına gelirse GESAN'la birlikte hareket edebilirler. GESAN'la Smart G'yi GESAN'ı öncü olarak değerlendirebiliriz. Bu arada Chande'nin turuncusu açısından bakın. Arkadaşlar 3 aylıkta çizmiş olduğum şu çizgilerin bakın doğruluğunu teyit ediyoruz şu anda. Nasıl teyit ediyoruz? Bakın Chande'nin turuncusu üste çizdiğimizde, Chande'nin mavisi alta çizdiğimizde. GESAN'da da öyle mi bakalım? Bakın neredeyse o da hemen hemen aynı şeyleri söylüyor. Burada hemen hemen üste yakın. Burada da alttakine yakın duruyor arkadaşlar. Çok sevdiğim bir şey değil. Şeklen karşılaştırmıyorum. Lütfen yanlış anlamayın. İndikatörlerin konumlanması açısından, geldikleri destekler açısından karşılaştırıyorum. GESAN'ın bu aylık ama 22'den nasıl bir tepki alacağı bizim için, Smart için yol haritamız olabilir. Tekrar bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.